Merhabalar, ben Edizhan Eren. Yeni videomuzda karşınızdayım. Bugünkü konumuz Fujifilm'in 23mm f1.4 ve 23mm f2 objektiflerinin arasındaki farklar. Ama öncelikle sizi birazcık geriye götüreceğim. 66 yıl kadar geriye. Yıl 1954. Fujinon iki tane lens duyuruyor. Bunlardan biri Fujinon 3.5 cm f2 yani 35 mm f2, diğeri ise 5 cm f1.2 yani 50 mm f1.2. Bu ikisinin arasında Fujinon 35 mm f2 o zamanlar çok ilgi odağı oluyor. Çünkü bu objektif 35 mm'lik açıya sahip maksimum diyafram değeri f2 olan dünyadaki ilk lens. Aradan 56 yıla yakın bir süre geçiyor. Ve yıl 2013. Efsane yeniden doğuyor. Fujinon 23mm f1.4. Bu objektif kullanıcıların en sevdiği lensler arasında hemen yerini alıyor. Sokak fotoğrafçıları, düğün fotoğrafçıları, hikaye anlatıcılar, belgeselciler, portre fotoğrafçıları, manzara fotoğrafçıları ve birçok kişi bu efsane objektifle harika kareler yakalamaya başlıyor. 3 yıl daha geçiyor. Yıl 2016 ve karşımızda aileye yeni katılan küçük kardeş Fujifilm'in 23mm f2'si çıkıyor. Aynı zamanda da en çok duyduğumuz sorulardan biri sorulmaya başlanıyor. 23mm f1.4 mü yoksa 23mm f2 mi? Hangisini kullanmalıyım? O zaman biz de şimdi özelliklerine ve farklarına bakalım. 23 mm 1.4, 11 eleman ve 8 grup halinde bir optik yapıya sahip bir asferik eleman içerir. 23 mm f2 ise 10 eleman 6 grup halinde bir optik yapıya sahip 2 asferik eleman içerir. 23 1.4 7 diyafram yaprağına sahipken 23 f2'de bu sayı 9. 23 1.4 ara stoplar dahil 22 basamak, 23 f2 ise 19 basamak diyafram aralıklarına sahip. Minimum netleme mesafesi 23 1.4'te 28 cm, 23 f2'de ise 22 cm. Kapak ve güneşlik hariç ağırlıkları ise 1.4'te 300 gram, 2'de ise 180 gram. Filtre çapları 23 mm f1.4'te 62 mm, 23 mm f2'de 43 mm. Hava koşullarına dayanıklılık özelliği 23 f2'de var, 23 f1.4'te yok. Fokus ise 23 mm f1.4'te High Torque DC Coreless sistemiyle yapılırken 23 f2'de sessiz stepping motor yoluyla yapılıyor.
Şimdi de sorumuzun cevabına gelelim. Bu iki lens arasında kaldıysanız aslında sorulması gereken soru şu olmalı. Hangi fotoğraf çekim tarzına sahipsiniz ve hangi özellikler daha çok işinize yarayacak? Bu iki objektifi birbirinden ayıran farklara gelecek olursak, 23 mm 1.4'ün avantajları. Daha açık diyafram sayesinde az ışıklı ortamlarda, özellikle kapalı mekanlarda daha rahat fotoğraf çekebilirsiniz. 1.4'ün avantajıyla daha az alan derinliğine sahip görüntüler elde edebilirsiniz ve ön plandaki nesneyi arka plandan daha iyi bir şekilde ayırabilirsiniz. Daha yuvarlak, temiz ve yumuşak bokeylere sahip olabilirsiniz. Zone focus kullanıyorsanız analog tarzında manuel netliğinizi daha rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. 23 mm f2'nin avantajları ise 180 gram ağırlığı ile 120 gramlık bir avantaj söz konusu ve çok daha küçük boyutlara sahip. Stepping motor sistemi ile daha sessiz ve biraz daha hızlı netleme sağlıyor. Weather Resistant özelliği sayesinde, tabi aynı özelliğe sahip bir makinenizin olması şartıyla hafif yağmurlu ve tozlu ortamlarda çekim yapabilme imkanı sağlıyor ve yine aynı özellik sayesinde -10 derecelerde çalışabiliyor. Ayrıca gümüş ve siyah olmak üzere de iki renk seçeneği var. Karar vermek zor biliyorum. Aynı anda ikisini de kullanan tanıdığım fotoğrafçılar var. Ama illa bir tanesini seçmek istiyorsanız umarım biraz önce anlattıklarım size yardımcı olur. Başka sorularda sormak istiyorsanız videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz ve biz de cevaplayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.